Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda View kavramına değineceğim. View istediğimiz bir sorguyu sanal bir tablo oluşturmaya yarıyor. Nasıl yani? Misal uzun bir sorgu veya karmaşık bir sorguyu basit bir sorguya çevirerek sanal bir tablo oluşturuyor. Bu sayede hatalardan kaçınmış oluyoruz ve sürekli o uzun sorguyu yazmayacağımız için zamandan kar etmiş oluyoruz. Şöyle düşünebiliriz. Ben önceki videoda join kavramını anlatmıştım. Orada uzun bir sorgu vardı. Onun daha uzun olduğu sorgular olacak veri tabanlarında. Daha karmaşık olan sorgular olacak. O sorguları sürekli yazmak yerine bir kere yazıyoruz View ile. Ardından o işlemi View sayesinde oluşturduğumuz o tabloyu, sanal tabloyu çağıracağız. O uzun sorgu yazmaya gerek kalmıyor. View genellikle select işlemlerde kullanılıyor. Insert update'de de kullanılıyor ama pek tercih edilmiyor. Onun için select işlemlerde kullanılıyor. Ben bu videoda select işlemini ve drop işlemini anlatacağım. Önceki videoda ürünler ve ürün tipi tablosunu anlatmıştım join ile. Şimdi o tablolar üzerinden gideceğim. İlk önce bir tabloları görelim tekrardan. Bu ilk tablomuz. Bu da diğer tablomuz. Biz ne anlatmıştık önceki videoda? Bu iki tablodaki ortak verileri getirmiştik join kavramıyla. Onu da yazalım, o sorguyu da yazalım. Bu şekilde ürünler tablosu ile ürün tipi tablosuna ortak olan verileri getirdik inner join sayesinde. Biz bu sorgu daha karmaşık olduğunu düşünelim. Daha uzun olduğunu düşünelim. Sürekli bu sorguyu yazacağız, edeceğiz. Belli bir şeyden sonra artık sistem de artık yorulur. Zamanın da fazla zaman da gider ve hata da çıkabilir belli bir şeyden sonra gözden kaybedecek bir şey kaçırırsa. Onun yerine şu şekilde yapacağız. View'de bir tane view oluşturacağız. Create view. Oluşturacağımız sanal tablona bir isim gerekiyor. Ona da test diyelim. As. Sonra bir sorgu. Nasıl bir sorgu çalıştıracaksak onu yazacağız. Ben bu sorguyu istiyorum. Bu sorguyu yazacağım.
Oluşturalım. Başarılı bir şekilde view'imizi oluşturdu. Şuradan da görebiliriz zaten. View'in altında. Test isminde oluşturmuştuk. Şimdi biz bu sorgu yerine şu sorguyu çalıştıracağız. Select yıldız from oluşturduğumuz view'in ismi test. Yani şu sorgu yerine artık şu sorgu çalıştıracağız. Bayağı kısalttı sorguyu ve zamandan da kazandık. Bu sorgu üzerinden insert ve update işlemler yapabiliriz ama pek tercih edilmediği için bugün onu göstermeyeceğim. Bu şekilde kullanılıyor view. Bir de bunun drop işlemi var. Onu da göstereyim. O da drop işlemi de oluşturduğumuz view'i silmeye yarıyor. Drop view, oluşturduğumuz hangi, yani daha doğrusu hangi view'i silmek istiyorsak onun ismi. Başarılı bir şekilde oluşturduğumuz view'i de sildik. Şuradan da gider zaten refresh yaparsak. View bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.